Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinin son sahnesinde Mustafa ve o bakıcı odada kilitli kaldılar arkadaşlar. Nilay da odayı zorluyordu. Peki bundan sonra neler olacak arkadaşlar? Kızılcık Şerbeti dizisinde Mustafa'yı zor bir süreç bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Nilay odaya girerse arkadaşlar Mustafa'nın da evliliği sıkıntıya girebilir diyorum arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle orada Nilay inatçı biri, mutlaka odaya girmek isteyecektir arkadaşlar. Bakalım Nilay odaya girecek mi arkadaşlar? Mustafa ve o hizmetçi kadını burada yakalayacak mı? Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Öncelikle Nilay'ı ben odaya gireceğini düşünmüyorum. O sırada biri gelip Nilay'ı oradan çağıracaktır arkadaşlar. Nilay ise odaya girmekten vazgeçecektir. Mustafa da büyük bir sıkıntıdan kurtulacaktır tabii ki de arkadaşlar. Böyle bir durum yaşanmaması için bir daha Mustafa bunun önlemini alacaktır ve bu kadını mutlaka bu evden göndermek için elinden geleni yapacaktır arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti dizisinde bizleri önümüzdeki bölümlerde heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Kimler bu diziyi severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesin istiyor, videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.